Nankördüler, nazar getirirler. Lütfen hayvanları farklı bir odaya kilitler misin? Hayvanları kilitlerim yani ne olacak gel. Oğlum ben geldim.
Bu köy çok güzel be.
Fatma teyzen geldi mi? Ha geldi anne oturma odasında.
Köylü köyler nerede bu arada Fatih?
Kız Fatma.
Fatih.
Ben Efe
Köylü koy, köylü
Oğlum bu kapı niye
Aslan.
koy.
kilitli?
Köylü koy, köylü koy.
Fatma. Ay bırak.
Ben Efe Aslan.
Vahşi ailesiniz, vahşisiniz. Oğlumu da dava edeceğim, görürsünüz siz.
Köylü koy.
Bunu saymıyoruz ama ha, yine bekleriz. Oğlum Fatma teyze niye odaya kilitledi?
Ha köylü buradaymış Fatih.
O istedi.
Burası köylü köyü.
Oğlum ben markete gidiyorum, Fatma teyzen gelecek birazdan, kapıyı açarsın değil mi? Ha git sen, ben karşılarım gelince.
Burası köylü köylü.
Gel Fatma teyze hoş geldin.
Oha oyun çok kasıyor Fatih.
Hoş bulduk canım da sizin kediniz mi var?
Ne?
Hoş geldiniz mi?
Kedi oluyor.
on beş kupa sadece zümrüt veriyorsun.
He ne oldu ki? Ay ben hayvanları hiç sevmem, hele kedileri hiç sevmem.
Dolandırıcı. Dolandırıyorsun beni.
Pistirler, nankördüler, nazar getirirler. Lütfen hayvanları farklı bir odaya kilitler misin?
Zenginim ben.
Hayvanları kilitlerim yani ne olacak gel.
Ben bu.
Siz çok kötü insanlarsınız.
Oğlum ben geldim.
Evinizi yakacağım.
Fatma teyzen geldi mi? Ha geldi anne oturma odasında. Kız Fatma. Oğlum bu kapı niye kilitli?
Bu köyü yok ediyoruz Fatih.
Fatma. Ay bırak. Vahşi ailesiniz, vahşisiniz.
Fatih köyü yok et Fatih, çabuk ol.
Oğlumu da dava edeceğim, görürsünüz siz.
Geldim.
Bunu saymıyoruz ama ha, yine bekleriz.
Hadi gel.
Oğlum Fatma teyze niye odaya kilitledi?
Golemler geldi. Kaç kaç kaç.
O istedi. Oğlum ben markete gidiyorum, Fatma teyzen gelecek birazdan, kapıyı açarsın değil mi? Ha git sen, ben karşı.
Hangisi?
Ne yaptınız?
Ee, bak.
Bana da yok mu?
Demek buraya kale koyarsınız ha, kalenizi yok edeceğim.
Ay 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 Fatih'imiz.
Ben yiyeceğim anne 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 anne.
Bak. Bak böyle sen gördün.
Köylü yakarım ben köylü.
Sen hayatında bu videoyu göremezsin.
Siz çok kötü insanlarsınız.
Neden köyümüzü yakıyorsunuz?
Bak hadi.
Bana köyünüzü yakacağız köylüler.
Çok kötü, çok kötü.
Böyle vuracağız işte, vuracağız vuracağız.
Ne oluyor? Görüyor.
Tamam tamam sakin ol Fatih.
Bak.
on özelliği mevcut.
Fatih Efe Aslan ben.
Bu koltuk uçağın kanatlarına yakın kalıyor ve acil çıkış kapısının hemen yanında yer alıyor.
Benim adım Fatih Efe
Uçakların tam
Bak burada.
Aslan.
orta noktası sayılabilecek acil çıkış kapılarında
Ha ha ha
Böyle de
ek bir
ha ha.
gidiyorsun bak.
olması genelde muhtemel olsa da kazadan kurtulan Ramesh adlı Hint vatandaşı kemerini çözebildiği ve bu kapıdan kendi çıkabildiği için
Köy patlatıyorum ha.
Ha ha ha. Fatih paraları yakmamışız biz.
kurtuldu. Uçağın diğer tarafı ise binanın yıkıldığı noktada kaldığı için diğer acil çıkış kapısındaki insanlar kurtuldu.
Ben patlatıyorum. Ha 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 ha. Köy gitti.
Hindistan uçağında hayatta kalan tek kişinin oturduğu on
Şuraya son bir kez son dakika pasaj alacağım.
Burnumdan neden kan geliyor? Hayır kızım, bu kan değil. Bu makyajın gücü.
Fatih bu arada televizyondan ses geliyor buraya.
Bugün bir partiye gittim. Bu yüzden babam gelmeden önce hepsini çıkarıyorum.
Bak gerçek kan değil. Şöyle gidiyor.
Abi köy gitti. Bak. Abi.
Tamam tamam. Oha demek siz beni dolandırmaya çalışırsınız.
Verdin mi?
Bana de.
Şimdi son bir şey yapmam lazım.
Bu.
Şurayı da batıralım.
Sana bunu açayım. Bak sana göster.
Yakalım.
Baksana görevli attı. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu komutu herkes iyi hatırlasın.
Arkadaşlar yarın Linoş'un doğum günü. Bugün Lina'dan gizli sürpriz.
Biz bir alışverişe çıktık.
Okumudu yapma.
Okuldan bir iki tişört eksiğimiz var kıyafetleri gelmediği için onu almaya çıktığımızı zannediyor.
Sakın okumudu yapma.
Gerçekten onu da alacağız ama bugünkü esas alışverişimiz Lina'nın doğum günü hazırlığı alışverişi olacak. İlk olarak şimdi Lina'nın pasta siparişini vereceğiz. Oradan da Lina'ya harika böyle çıldıracağı bir sürpriz yapacağım.
Oo, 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 oo.
Buldum ben. Bak. <laughs> Çok
Çıkıyor.
Parça çık oyundan.
harika ya. Ama bunu hem yetişmez hem de yani büyük bir parti yapmayacağız.
Ha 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 ha.
Çünkü okullar açıldığı için aile içinde küçük bir parti olacak.
Artık bu kadar. Nasıl?
Eşi dostu yine çağıramayacağız maalesef. Çünkü okulların ilk günü. Herkes çoluklu çocuklu, kimse işini bırakıp da zaten gelemez.
Ha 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 ha.
Biz de yoğun bir gün geçireceğiz diye.
Köyünüz yok olacak. Yok olsun köy.
Bu yıl böyle olacak.
Köy yok ol.
Yoksa yaptırırdım. Çok güzel değil mi? Şu da çok hoşuma gitti.
İyi ki çıkmış.
Cool. Ay bunu yarına yetiştirirler mi acaba? İçine de hediyesini koyarız.
Arkadaşlar oyun çok kasınca şu komutu yazmak lazım bazen.
Düşünsene. Nasıl güzel olur. Soracağım. Hediyeyi içine koyma yeri o. İçine hediye paketi koyuyorsun.
Arkadaşlar olamaz, çok kasıyor.
Taner bunu yetiştiremezlerse sen benim doğum günüme o aklında olsun. İçine de şöyle güzel bir tek taş koyarsın.
Ve bu durumlarda kill A E.
Büyüğüm ben.
Abi benim diyorum var ya alırım
Ha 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 ha.
Ay şurada yer
kesin.
Hepiniz yok oldunuz.
var mı ne? Var. Al.